Sürecin yürütücüleri, özellikle iktidar tarafı, özellikle iktidar tarafı içerisinde AK Parti diyeyim, bir kamu diplomasisi yürütmek konusunda hevesli görünmüyor. Bu da toplumdaki umut ve heyecanı kaygının halen gerisinde bırakıyor diyebilirim. Kürt toplumu için durum bu. Diğer taraftan Türkiye toplumunun kalan kısmı bir defa burada üçlü bir şey var. Üçlü bir ayrışma var. Birincisi, Kürtler bu sürecin Kürtlere en az şey verilerek kapatılmak istenen bir süreç olduğunu düşünüyor ve kaygılı. Süreç bozulursa Kürt meselesinin daha da geriye gideceğini, 2024'ten değil çok daha gerilerden başlayabileceğiyle ilgili söylediğim gibi kaygılı ve o yüzden süreçle ilgili soru işaretleri giderilmiş değil, güveni az. İkincisi, muhalefete yakın toplumsal kesimlerde bu sürecin daha çok Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir daha Cumhurbaşkanı seçilmek üzere yürütülen bir süreç olduğuna dair bir kanaat var. Ve meseleyi büyük oranda bir seçim denklemi üzerinden okuyorlar. Hem muhalif kamuoyu hem de muhalif kanaat dünyasında baskın duygu bu. Üçüncüsü, iktidar kanadında, iktidar seçmenleriyle de ise örgütün silah bırakmayacağına dair bir duygu var, bir kanaat var. Bu da sürece güvenlerini başka şekilde etkiliyor. O yüzden bu korkular, kaygılar üçlü bir saç ayağında farklı şekillerde dile getiriliyor. Ancak diğer taraftan da süreç yürümeye devam ediyor.
Sizin de dediğiniz gibi sürece destek var ama derin bir güvensizlik var. Güven düşük. Yani destek yüksek, güven düşük.
Yani Kürtlerin kahir ekseriyeti neredeyse tamamına yakını bir defa süreci destekliyor. Ama sürece destekle sürece güven arasında bir makas var. Tam da bu bahsettiğim sebeplerle. Yani bu süreç olursa iyi olur desteği aslında sadece Kürtlerde değil. Türkiye toplumunun genelinde baskın duygu bu. Olursa iyi olur. Ancak diğer taraftan bu sürecin yürümeyeceği, bir şekilde çökeceği, bunun sarpa saracağı endişesi toplumda da güçlü bir duygu. Bunun en önemli sebebi, yani şimdi bakın tamam biz %65'lerde 70'lerde bir sürece destek görüyoruz. Demek ki burada bir yanlış yürütülen bir durum var. Bir kamu diplomasisiyle alakalı bir problem var. Atılması gereken ancak geciken adımlar var. Bunlar ciddi riskler yaratıyor.